Fin Fin Fil. Günler ayları, aylar yılları kovalarken ormanların birinde çok neşeli bir fil yaşarmış. Bu filin adı Fin Fin Fil'miş. Fin Fin adı bu filin gülerken fin fin diye ses çıkarmasından gelirmiş. Çok komik şeyler söyler, çok gülermiş. Fin Fin Fil o kadar neşeli bir filmiş ki ormandaki bütün hayvanlar onun yanına gidip gülmek istermiş. Çünkü her konuştuğunda komik bir şeyler söyler, etrafındakileri de güldürürmüş. Gülmenin faydalı olduğunu, o yüzden kahkaha atan, gülen ve gülümseyen canlıların daha fazla yaşadığını söylermiş. O konuşmaya başladığında önce ufak tefek gülümsemeler, sonra gülüşmeler, en son kahkahalar yükselirmiş. Onun konuşmasına hayran olan maymunlar onu dinlerken o kadar çok kahkaha atarmış ki bazıları gülerken ağaçtan bile düşermiş. Fin Fin Fil'i dinleyen karıncaların kahkahasını ağaçtaki kuşlar bile duyarmış. Pek komik bir filmiş bu Fin Fin Fil. Çok sevilirmiş bütün ormanda. Bir gün toplanmış bütün hayvanlar, mantıksız maymun başlamış konuşmaya. Hey arkadaşlar, Fin Fin Fil nerede? Benim canım çok sıkılıyor. Biraz gülmek istiyorum. Acaba bir ağacın tepesine çıkmış olabilir mi? Tavşan hemen söze girmiş. Bu saçma değil mi? Fil nasıl ağacın tepesine çıksın? Maymun devam etmiş. Doğru ya, nasıl çıksın ağaca? Olsun, Fin Fin Fil'i çağırın lütfen. Biraz gülelim, eğlenelim. Hem de bütün orman neşeli olsun. Hemen papağan lafa girmiş. Gak, gak, Fin Fin Fil'i ben çağırırım. Gökyüzünde şöyle bir uçar, onu bulurum. Bunu der demez kanat sesleri gelmiş. Pır pır diye uçmuş gökyüzüne. Gözden kaybolmuş birdenbire. Bir süre sessizlik olmuş. Herkes bir an önce Fin Fin Fil'in gelmesini istiyormuş. Hatta konuşmadan onun gelmesini bekleyenlerin bekledikçe canı sıkılmış. Tam horlayan horoz konuşup bir şeyler söyleyecekken papağanın kanat seslerini duymuşlar. Gak, gak, koşun, koşun, konuşmayın, koşun. Herkes şaşırmış. Nedir bu telaş? Nedir bu heyecanlı ses? Demişler. Papağan sadece tekrarlıyormuş. Gak, gak, koşun, koşun, konuşmayın, koşun. Herkes can kulağıyla papağanı dinlemeye başlamış.
Fil avcıları Finfin fili yakalamak istiyor. Onun ününü duymuşlar. Çok komik olduğu için alıp onu sirke satacaklar. Sirkte insanları güldürecekmiş. Çevirmişler etrafını yakalanmak üzere. Gak, gak, koşun koşun, konuşmayın, koşun. Onu iple bağlamışlar. Arabanın arkasında gördüm. Onu çekiyorlar. Gak, gak, koşun, koşun, konuşmayın, koşun. Finfin fili beklerken böyle bir haberle karşılaşan ormandaki bütün hayvanlar o tarafa doğru koşmaya başlamış. O sırada Akyeleli aslan söze karışmış. Grrr, grrr, durun bakalım ey orman halkı, bu şekilde olmaz. Hep birlikte bir plan yapalım. Sincap kardeşlerim, siz önce gidip onların geçeceği yoldaki ağaçlardan kurumuş dallarını kemirin ve onlar yola düşsün. Sakın ha yeşil dallara dokunmayalım. Bu sırada kargalar Finfin filin bağlı olduğu ipe konarak onu gagalasınlar. Tam o sırada kartallar pençelerine aldıkları Hindistan cevizlerini avcıların arabasına atsın. Sakın avcılara gelmesin. Biz yine de onların canı yansın istemeyiz. Bu sırada en güçlü geyik boynuzları ile arabanın önüne taşları iterek götürsün. Tavşanlar da etrafta koşturarak toz çıkarsınlar. Bütün papağanlar ötmeye başlasın ve etraf sesten iyice çınlasın. Ben de kükreyerek avcıları kaçıracağım. Herkes görevini anladı mı? Akyeleli aslanın bu planı herkesin hoşuna gitmişti. Ama diğer hayvanlar da bu işte görev almak istiyormuş. Biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Biz de yardım etmek istiyoruz. Biz de arkadaşımızı avcıların elinden kurtarmak istiyoruz demişler. Bunu duyan Akyeleli aslan önce kükremiş. Grrr, grrr. Tamam ey orman halkı, siz de bu sırada etrafta sağa sola koşturup iyice gürültü çıkarın. Böylece avcıların korkuları daha da artacaktır. Herkes kendi sesini çıkaracak. Onları o kadar korkutacağız ki bir daha ormanımıza gelemeyecekler. Tüm hayvanlar hemen Fil Fil'in yanına koşmaya başlamışlar. Büyük kurtarma planını yerine getirmek için hepsi de çok sabırsızmış. Aracın yolundaki ağaçlara çıkan sincaplar dalları dişleriyle kesmiş. Dallar birdenbire yola düşmeye başlamış. Bu arada gökyüzünden simsiyah bir bulut gibi ses çıkararak gelen kargalar ipin üzerine konup gagalamaya başlamışlar.
Birden yukarıda kartallar belirmiş. Kocaman Hindistan cevizlerinden birkaç tanesini yere bırakmışlar. Hırsız avcılar görmedikleri bir durumla karşılaşmış. Etrafta koşuşan tavşanlar öyle bir toz çıkarmış ki hiç kimse hiçbir şey görememiş. Tüm bunlar olurken papağanlar belirmiş ve ötmeye başlamış. Birden avcıların etrafında ortaya çıkan ak yeleli aslan kükremiş en gür sesiyle "Grrr, grrr" demiş. Bu sesi duyan avcılar ne yapacaklarını şaşırmışlar. Bir yandan düşen Hindistan cevizleri, bir yanda toz bulutu, etrafta koşuşan tavşanlar ve bir de aslan. Ortalık toz dumanken görev alan diğer bütün hayvanlar da sesleriyle destek olmuş. Bütün bunları izleyen Fin Fin Fil o kadar mutlu olmuş ki ormandaki bütün hayvanların kendisi için gelmesi onu çok mutlu etmiş. Bu sırada ne yapacaklarını şaşıran avcılar arkalarına bile bakmadan kaçmışlar. Fin Fin Fil özgür kalmış. Arkadaşlar, ben sizleri çok seviyorum. Hepiniz çok cesursunuz. Hepiniz çok düşüncelisiniz. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Hepinizi çok ama çok seviyorum diye konuşmuş. Bütün hayvanlar o kadar mutlu olmuş ki hem bir arada ortak çalışmanın güzel sonucunu görmek hem de Fin Fin Fil'i kurtarmak onlara büyük bir mutluluk vermiş. Hepsi ne kadar mutlu bir sonuç diye düşünmüşler. Bütün hayvanlar sevinçten ne yapacaklarını şaşırmış. Fin Fin Fil hepsine tek tek teşekkür etmiş. Sonra anlatmış bütün olup biteni. Sevgili arkadaşlar, ben sizleri çok seviyorum. Sizlerin yanına gelip konuşmak için yola çıkmıştım ki bu avcılar geldi. Beni görünce üzerime bir ağ attılar ve beni yakaladılar. Ben de çaresiz kaldım. Sizlerden ayrılacağım için çok üzüldüm. Ses çıkarmaya, ağdan kurtar- kurtulmaya çalıştım ama olmadı. Benim önüme en sevdiğim yiyecekleri koydular ama ben yine mutlu olmadım. Sizlerden ve bu güzel ormandan ayrılmak istemiyorum. Bunları söylerken başlamış gözleri dolmaya. Sonra bütün hayvanlar duygulanmışlar. Fin Fin Fil'in böyle gözlerinin dolmasına hiç alışık değillermiş. Fin Fin Fil onlar için hep güler yüzlü, neşeli, komik bir filmiş. Onun eski haline gelmesini istiyorlarmış. Sonra Hep bir de birlikte Fin Fin Fil'e yardımcı olmaya çalışmışlar. Günün sonunda Fin Fin Fil'in neşesi tekrar yerine gelmiş. Konuştukça konuşuyor, güldükçe gülüyor, kahkahalar ormanda yankılanıyormuş. O kadar çok konuşmuş, o kadar çok şey anlatmış ki akşam olduğunun farkına bile varmamışlar. O gün ormanda güneş batarken bütün hayvanların birbiri için ne kadar güzel bir iş yaptığı konuşuluyormuş. Herkes çok mutluymuş ama en mutlu olan hayvan ise Fin Fin Fil'miş. Eğer avcılar onu götürüp bir sirk için satsalardı hayatı boyunca tutsak olacaktı. Hem ormandan hem de çok sevdiği arkadaşlarından ayrılmak zorunda kalacaktı. Belki de kimseyle konuşmayacak, güldürmeyecek ve gülmeyecekti. Bütün arkadaşları Fin Fin Fil'i çok seviyordu. Onlardan ayrılmak onu çok üzecekti. Eski neşesi kalmayacak, bütün hayatını kafeslerin gerisinde geçirecekti. Fin Fin Fil o gün uyurken tek tek olup biten her şeyi yeniden hatırladı. İçinden derin bir oh çekerek ne kadar iyi arkadaşları olduğunu düşündü. Mutlu bir güne, rahat bir uykuya hazırdı. Başladı mışıl mışıl uyumaya.